Hücum kısmını yaparken yapacağımız şey tek bir köşeyi seçmek gene. Aynı şekilde zımpara atın. Gerekirse E kullanmayın. Sadece zımpara atın. E, kırılmasın diye fazlasını kesiyorsunuz.
Tek parça.
Aynen. Bu da bizim iki çarpı beş firar çıtamız. Firar çıtamızda ne yapıyoruz? Bu kısma getiriyoruz. Yine aynı şekilde fazlasını alıyoruz. E, E falan kullanmayın. Çok ince, çabuk kırılıyor. İstiyorsanız sadece bir hafifçe zımparayla arkaya doğru dokunabilirsiniz.
Hı hı.
E, daha sonra profillerimiz vardı bizim. Şu profiller bunun içinde. Profillerimizi alıyoruz. Bir tane çıkarayım kolayından. Hı. Bu profillerde tırnak yok. Burun var. Yapacağımız şey nedir? Burnunu önce yapıştırıcıya sürdük ya. Burnunu dayamak. Sonra açacağımız kanala bunu koymak.
Hı.
Şimdi kanalla ilgili de iki alternatifimiz var. Dileyen kanal açamıyorum, bu çok ince kırılacak diye korkuyorsa bunu kısaltsın. Firarını zımparaya sürsün, kısaltsın, sıkıştırsın. Ama kanal açmak her zaman daha sağlıklıdır. Minik minik kanallar açarsınız. Yine fazla uzun geliyorsa hafifçe zımparayla kısaltırsınız ve içine yerleşmiş olur. Bunda kanat ucu kenarı gibi herhangi bir şey yok. dört tane üçgen atmış oluyoruz. Destek çıtalarıyla birlikte bitiriyoruz. Destek çıtaların mantığı aynı bundaki gibi. Profiller bitince üstüne getiriyoruz. Fazlasını alıyoruz. Bu basit, bu hızlı olacak bir şey. Yükseliş dönemi.
Birisi üstte, birisi altta oluyor o zaman.
Aynen, bir üstte bir alt.
Bunlardan mı alacağız?
Verdim ben.